Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Vodafone'dan beş gigabayt internet nasıl kazanırız bunun adımlarını göstereceğim. Videomuza geçiş yapmadan önce kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı sizlerden ricam, unutmayın. Bu arada sizlere Telegram kanalımdan bahsetmek istiyorum. Bu Telegram kanalının içerisinde internet kampanyalarından ve videolarından bahsetmekteyiz. Paylaşımlarını yapmaktayız. Sizler de açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bırakmış olduğum linkten Berdan Medya Telegram kanalına katılım sağlayarak buradaki kampanyalardan ve videolardan yararlanabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçiş yapalım. Öncelikle arkadaşlar S M S ekranına geçiş sağlayarak otuz altı otuz altıya büyük harflerle sürpriz tarzında bir mesaj gönderiyorsunuz. Bu mesajı gönderdikten yaklaşık on beş dakika, bir saat veya bir gün sonra Vodafone'dan hattınıza beş gigabayt internet tanımlanıyor. Hattınızın faturalı veya faturasız olmasına da gerek yok. İster faturalı olun, ister faturasız olun, bu kampanyadan yararlanabileceksiniz. Bu arada geri dönüş, e, birazcık zaman alabilir, bilginiz olsun. Ben tahmini olarak on beş dakika, bir saat veya bir gün sonrasında söyledim. Fakat sizler daha kısa bir süre içerisinde geri dönüş de alabilirsiniz. Benim belirtmiş olduğum, e, saatlerden daha uzun bir süre sonra da geri dönüş alabilirsiniz. Bunu da aklınızda bulundurun. Bir de arkadaşlar otuz altı otuz altıya sürpriz tarzında, e, mesaj attıktan sonra şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi bir geri dönüş de alabiliriz. Değerli müşterimiz, hatalı bir mesaj gönderdiniz. Dilerseniz yapmak istediğiniz işlemi dijital asistanınız Tobi ile de gerçekleştirebilirsiniz tarzında. Bu mesaj sizin canınızı sıkmasın. Çünkü bu mesaj gelmek zorunda olan bir mesaj zaten. Böyle bir mesaj alsanız da almasanız da, e, bu kampanyaya ilk defa katılım sağlıyorsanız Vodafone'dan beş gigabayt internetinizi kazanacaksınız. Aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Evet, videomuz buraya kadardı. Videomuz buraya kadar izlediyseniz hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Başta da belirtmiş olduğum gibi kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.